Gökçenin Yemek Tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir sarma tarifiyle geldik. Pancar yaprağı sarması yapacağız. Tarifimizi denerseniz bizlere yazmayı unutmayın lütfen. Malzemelerimiz için bir kilo kadar pancar yaprağını güzelce yıkayalım. Temiz bir kaba alalım. Daha sonra kaynar suyun içerisine atacağız. Hafifçe suya bastırıp suyun içerisinden hemen çıkartacağız. Tüm yapraklarımız bitene kadar aynı işlemi devam ettirelim. İçi için yarım çay bardağı kadar sıvı yağ tavaya alalım. Bir adet orta boy soğanı yemeklik doğrayalım. Güzelce kızardıktan sonra iki su bardağı pirinci üzerine ekleyelim. Bu şekilde biraz karıştırıp pişirelim. İçerisine yarım su bardağı bulgur ekleyelim. Baharatlardan birer tatlı kaşığı nane, karabiber, kırmızı toz biber ekleyelim. Biraz kuş üzümü, bir yemek kaşığı salça. Hepsini güzelce karıştıralım. Ve toplamda iki su bardağı kadar su kullanacağız. Suyumuzu ara ara yavaş yavaş dökelim. En son maydanozumuzu da ekleyelim. İç harcımız artık hazır. Sarma kısmına geldik. Pancar yapraklarının sırt kısmı üstü olacak şekilde tezgahımıza serelim. İç malzememizden bir yemek kaşığı alalım. Üzerine dökelim. Elimizle hafifçe düzeltelim. Önce kenarlarını, daha sonra uç kısmını olacak şekilde pancar yapraklarımızı baştan sona kadar saralım. Bu şekilde tüm yapraklarımız bitene kadar aynı işlemi devam ettireceğiz. Bu yaptığımız dolmalık içi yaprak sarmasında, lahanada, dolmalık biberde, pazı sarmasında gibi farklı dolmalarda veya sarmalarda da kullanabilirsiniz. Bu arada buraya kadar izlediyseniz bizleri beğenmeyi, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bizleri TikTok ve Instagram üzerinden de Gökçenin Yemek Tarifleri adıyla takip edebilirsiniz.
Şimdi tüm yapraklarımızı sardık. Tenceremizin tabanına birkaç tane pancar yaprağı koyalım. Üzerine tek tek yapraklarımızı dizmeye başlayacağız. Sosumuzu hazırlamaya geldi sıra. Bir yemek kaşığı salçayı alalım. Önce suyun yarısını, daha sonra bir su bardağı suyun tamamını olacak şekilde karıştıra karıştıra salçayı incelterek sosumuzu hazırlayalım. Üzerine biraz tuz serpelim. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ. Yaptığımız sosu üzerine gezdirelim. Bir su bardağı su ve üzerine bir kase kapatıyoruz. Kapağını kapatıp orta ateşte pişmeye yolladık. Pancar yaprağı sarmamız artık hazır. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bizler sulandırılmış yoğurt kullandık. Üzerine pul biber serpelim. Sulandırılmış yoğurdu üzerine gezdirelim. Kırmızı toz biberle sıvı yağı kızarttık. Onu da üzerinde gezdirelim. Ve maydanozla süslüyoruz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.